Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir, yani bir üç dört haftadır video çekmiyorum. Çünkü o enerjiyi kaybettiğime inanıyorum. Bir tatile gittim İzmir'e, memleketime ve ondan sonra bir cosma oldu, yani bir çöküş oldu. O çöküştür. Ben her gün aynı şeyi yapıyorum. Valorant diye bir oyun var. Onu oynuyorum. Bilenler bilir. E, nickimi falan da yazayım, belki görenler ekler. Ve arkadaşlar e, full dizi izliyorum. Geçtiğimiz haftalarda Elite dizisini izledim ve bugün onun analizini yapıyorum. Çok geç kaldığımı düşünüyorum Elite dizisini izlememde. Pişman oldum. Neden o kadar erken izlemedim, üç yıl önce izlemedim diye. Ama gelin hep birlikte bir fragmanı izleyelim. Ondan sonra bir analiz yapalım.
Samuel, tengo que hacerte unas preguntas.
De aquí saldrán los líderes del mañana.
¿Sois los nuevos? Pues suerte, la vais a necesitar.
Paraíso, chaval.
Hola, me llamo Samuel.
¿Qué ha dicho el camarero?
Míralo, si parece un ministro. Hermanito. <laughs> Irá bien en Pijolandia, ¿no? Sí. Que no me entere yo que me lío a tortas con quien haga falta.
Esa gente nunca trae nada bueno, Polo.
¿Qué me puedes decir de esto? ¿Por qué? Creemos que se trata del arma homicida.
Somos realmente lo que los demás creen que somos. Es lo que ocultamos a los demás.
A lo mejor no es lo que parece. Es que no tengo nada que confesar.
Quiero ser una novia muy mala.
Nunca vas a conseguir estar con ella, ¿me oyes? Cuando la pólvora se junta con el fuego.
Solo puede pasar una cosa. Explota.
¡Bum!
Evet arkadaşlar, söylediğim üzere gerçekten çok pişmanım neden bu kadar geç izlediğime. Ee, Elite iki bin on sekiz yılında çıktı. Bunu biliyoruz ama ben Elite'i çok popüler olduğu için izlemek istemedim. Benim öyle bir tikim vardır, bilenler bilir. Ben bir şey çok tutulduğu zaman, revaçta olduğu zaman izlemem ve o şeyden nefret ederim. Ardından birkaç yıl geçmesi lazım ki ben onu izleyeyim veya uygulayayım. Anladınız mı? Siz beni anladınız. O yüzden Elite de benim gibi, La Casa de Papel gibi, o da böyle bir dizi. Hani şey, e, çok popüler oldu ve ben izlemedim. Hakan Muhafız, Atiye. Bunları çok hızlı izlemedim ben.
O yüzden popülerliği geçtikten sonra izliyorum her şeyi, yapıyorum her şeyi. Her neyse, şimdi fragmanı da izlediniz. Ee, biraz konusundan bahsedeyim size çok sıkmadan ve tamamen benim gözümden sizlere bir yorum yapacağım. Ee, anlayacaksınız zaten. Elitlerin çocuklarını gönderdiği Las Encinas, İspanya'nın en elit ve en seçkin, en iyi okulu. Okullarının bir depremde yıkılmasının ve yerel meclisin öğrencileri bölgedeki diğer okullara dağıtmasının ardından işçi sınıfından üç çocuk da Las Encinas'a kabul edilir. İlk başta çok şanslı olduklarını düşünseler de aslında durum tam tersidir. üç kişi geliyor arkadaşlar. Bunlar burslu olarak geliyorlar ve hani şey durumları da çok el vermiyor. Kimisi işte şey hani bakkal gibi bir dükkanları var. Ee, birisinin şeyi var, e, garson olarak çalışıyor falan. Durumları çok yok. En azından diğer elit insanlara göre. Her şeye sahip olanlar ile kaybedecek hiçbir şey olmayanlar arasındaki çatışmanın bir cinayetle sonuçlanmasının ardından olaylar peşi sıra gelişir. Peki işlenen suçun arkasında kim vardır? Evet, üç sezon yayınlandı arkadaşlar ve bu üç sezonda hep bir araştırma soruşturma var. Bakın altını çiziyorum. Sürekli bir araştırma soruşturma okey bir yanda dururken bir yandan da onların ee, işte dizinin içinde konu içinde konu var. Sizi sıkmıyor. Hani acaba bu şimdi ne yapacak? Tahmin yürütebiliyorsunuz, bu bunu mu yapacak falan. Hani bir yere saplanmaktansa konu içerisinde konuya bölünmüş çok güzel bölüm şeyler var. Yani Dark gibi değil. Aslında Dark'ta da konular şeydi ama Dark çok sıkıyor be abi. Gerçekten çok sıkıyor. Hani bir eğlence yok. İşte ben bunu istiyorum demek yok. Rüşvet, sosyal adaletsizlik, sınıf farkı, İslamofobi, homofobi, uyuşturucu, erken yaşta seks ve benzeri pek çok günümüz sorununa değinen dizi temelde bir cinayeti aydınlatmaya çalışıyor olsa da şu soruyu da kendimize sorduruyor. Kaderimizi ailemiz ve sosyal statümüz mü belirler? Yoksa toplumun bize biçtiği rollerden bir şekilde sıyrılmak mümkün mü? Arkadaşlar bir kere bu Elite dizisi Türkiye'de bir Twitter'da gündeme girdi. beş Ekim tarihinde çıktı iki bin on sekiz büyük ihtimal ve o zaman da trendlere girdi. Çünkü dizide kapalı bir insan oynuyordu ve bu kapalı insan biz Müslümanlar için güzel bir örnek teşkil eder diye düşünerekten herkes Elite'i izledi. Fakat izledik ve gördük ki o kapalı insan yani Nadia aslında ee, nasıl diyeyim zorla kapatılmış, aile tarafından baskı, baskı altında ve arkadaşları tarafından da özgür kılınıyor ve kız kendini açıyor. Okul sebep oluyor, kapalı başörtü, hicap istemiyor ve açtırıyor. Ardından kız yoldan çıkıyor. Yani şurada bir deyim var. Diyor ki eğer siz kapalıysanız, hani dünyanın neresinde olursanız olun, bakın bunu çok açık bir şekilde söylüyorum kendi kalbimle. Müslüman olarak da söylemiyorum. Bunu başka bir din de olsa, bak Budistlik de olsa yine söyleyecektim. Musevilik olsa yine söyleyecektim. Aslında burada biraz İslamofobi var. Yani İslam'dan uzaklaştırma var. Ben bunu anladım.
Kız e, aile tarafından baskısıyla kapatılmış olarak gösteriliyor. Ailesi çok yobaz gösteriliyor. Ailesi çok dik görüşlü, örümcek kafalı gösteriliyor dizide. E, ve e, dinin, yani din üstüne din nasıl derler bilmiyorum. Çok dindar gösteriliyor. Ve kız zorla kapanmış. Okulda da kendini açaraktan, kendi arkadaş ortamına girerekten kendisinin aslında özgür olduğunu, kararları kendi verdiğini, kapanmak istemediğini bir şekilde açıklıyor. Bu bir iyidir bir kötüdür arkadaşlar. Ama bu işe din katılmaz. Müslümanlardan kötülük yani. Müslümanlardan e, dis yiyeceklerini biliyorlar mıydı? Bunu sorarım. Hristiyanlar da yapıyorlar ama Hristiyanlık ve Müslümanlık bir tutulmamalı arkadaşlar. Çünkü Müslümanlıkta, hemen beni yanlış anlamayın. Müslümanlıkta, e, Müslümanlık Hristiyanlık gibi değil. Hristiyanlar istediklerini yapabiliyorlar ama Müslümanlar öyle değil. Kimseye karışamıyorlar ve istediklerini de yapamıyorlar arkadaşlar. Burada zorlama, damıtma yok. Sonuç olarak e, dizi toplamda üç sezon. iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmi. E, şu anda da dördüncü, hatta bugün dördüncü sezon çekimlerini e, gördüm arkadaşlar. Onları da buraya koyuyorum. Onlara da bir bakın herkesten önce. E, dizi gerçekten sonunda beni ağlattı arkadaşlar. Üçüncü sezonda veda ederlerken çok ağlattı. Ama sanki ikinci sezonda da bitebilirdi. Üçüncü sezonda da bitirebilirlerdi. Dördüncü sezonun gelme anlamını anlamadım. Acaba ne olacak, ne bitecek? E, son olarak e, tavsiye ediyorum diziyi. Çok geç kaldım izlemek için ama herkes çok popülerken izlemediğimi söyledim zaten size. Ne kadar dinimizi kötülese de ben diziyi çok beğendim. Yani en azından aklı olan bilir dinimizi. Yoksa değişmek isteyen de kendi bilir yani. Herkesin kendi düşüncesi, kendi iradesi. Ben kimseye karışmıyorum. Ama işte insanlar karışıyor. Problem bu aslında. Çok büyük bir problem. Herkese bırakılmıyor. Şu an bir Müslüman ee, burada yani davalık bile olabilir bu dizi. Belki çıkmıştır da belki dizi davalığa, bilemem. Her neyse, sonuç olarak arkadaşlar diziyi çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ağladım. Mutlaka öneriyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başka bir dizi önerisinde tekrar geleceğim. Şu anda o bitince hemen bir diziye başladım. Yeni çıktı. Away adında. Away. Uzakta anlamında. E, o dizinin son iki bölümü falan kaldı. Onun yorumu da yarın gelir büyük ihtimal. Hemen izlersen. Şimdilik kendinize iyi bakın. Elite on üzerinden dokuz puan aldı benim için. Bence izlemelisiniz. Bay bay.